Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yüz yirmi yıllık açıklanamayan gizem, kayıp Flannan Adaları, Fener Bekçileri hakkında bilgiler aktaracağım. Kuzey Atlantik'in soğuk ve hırçın sularında, İskoçya'nın batı kıyılarına yakın bir yerde Flannan Adaları uzanır. Bu küçük ve ıssız adalar grubu, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında inşa edilen bir deniz feneriyle ün kazandı. Ancak bu fener, bin dokuz yüz yılının Aralık ayında yaşanan esrarengiz olaylarla tarihe geçti. İşte o gizemli hikayeden sizlere bahsedeceğim, hadi başlayalım. yedi Aralık bin dokuz yüz Flannan Adaları'ndaki deniz feneri, denizciler için hayati bir öneme sahipti. Fener, kayalık dolu sularda gemilere rehberlik ediyor, onları tehlikelerden koruyordu. Fener'in sorumluluğu, üç deniz feneri bekçisine verilmişti. Thomas Marshall, James Ducat ve Donald MacArthur. Bu üç adam, dönüşümlü olarak fenerde nöbet tutuyor, günlük işleri düzenli bir şekilde yürütüyordu. Ancak o gün fenerden hiçbir işaret gelmiyordu. Fenerin ışığı sönmüştü. Bu durum, fenerin karşı kıyıdaki gözlemcilerini endişelendirdi. Fenerin bakımından sorumlu olan yetkililer, durumu araştırmak için bir ekip göndermeye karar verdi. Fırtınalı bir kış gününde yardım ekibi Flannan Adaları'na ulaştı. Fenerin bulunduğu adaya çıktıklarında her şeyin sessiz ve terk edilmiş olduğunu fark ettiler. Fenerin kapısı kilitli değildi. İçeri girdiklerinde ise hiç kimseyi bulamadılar. Üç bekçi de ortadan kaybolmuştu. Fenerin içi düzenliydi. Yemek masasında yarısı yenmiş bir yemek duruyordu. Sandalyeler devrilmişti. Sanki bekçiler ani bir şeyle karşılaşmış ve hızla dışarı çıkmışlardı. Ancak dışarıda da hiçbir iz yoktu. Bekçilerin kişisel eşyaları, ceketleri ve hatta yağmurlukları bile yerli yerindeydi. Fener'in günlük kayıt defteri olaylar hakkında bazı ipuçları veriyordu. Son kayıtlar fırtınalı bir hava ve bekçilerin endişeli ruh hallerini yansıtıyordu. Thomas Marshall günlüğe şu notu düşmüştü. Fırtına çok şiddetli. Hiç böyle bir şey görmedim. James ve Donald çok endişeli. Tanrı bizi korusun. Bekçilerin ortadan kaybolması birçok soruyu beraberinde getirdi. Üç deneyimli denizci neden feneri terk etmişti? Fırtınadan kaçmaya mı çalışmışlardı? Yoksa başka bir gizemli olay mı yaşanmıştı? Yetkililer olayı araştırmak için kapsamlı bir soruşturma başlattı. Ancak hiçbir somut kanıt bulunamadı. Bekçilerin cesetleri asla bulunamadı. Adanın kayalıkları ve sert dalgaları herhangi bir izi silmiş olabilirdi. Ancak bu açıklama herkesi tatmin etmedi.
Bazı teorilere göre bekçiler dev dalgalar tarafından denize sürüklenmiş olabilirdi. Diğer bir teoriye göre ise bir deniz canavarı veya doğaüstü bir varlık onları almıştı. Hatta uzaylılar tarafından kaçırıldıkları bile iddia edildi. Ancak hiçbiri kanıtlanamadı. Flannan Adaları Deniz Feneri hala ayakta duruyor. Ancak o üç bekçinin gizemi asla çözülemedi. Her yıl meraklı turistler ve araştırmacılar bu ıssız adayı ziyaret ediyor. Kimileri fenerin içinde hala bekçilerin hayaletlerinin dolaştığına inanıyor. Flannan Adaları'nın gizemi, denizcilik tarihinin en büyük sırlarından biri olarak kalmaya devam ediyor. Belki de gerçek, o soğuk ve hırçın suların derinliklerinde asla gün yüzüne çıkmayacak. Flannan Adaları Deniz Feneri'nin bekçilerine ne oldu? Bu soru yıllardır cevapsız kalmaya devam ediyor. Kim bilir, belki de gerçek, hiçbir zaman öğrenemeyeceğimiz kadar karanlık ve gizemli bir yerde saklıdır. Bu tarz videoların devamı için beni takipte kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.